Dinle. Hamad'a söyle ya yengeni geri getirsin ya da başka bir düzenleme yapsın.
Niye?
Çünkü oraya kalmaya gitmeyeceksin.
Neden?
Haris gibi bir nedenden sonra hala bunu soruyor musun?
Sırf Haris yüzünden evime gitmekten vazgeçemem.
O zaman o adam oraya bir daha girmesin.
Şahzaib, buna engel olamam. Sonuçta o abimin evi, benim değil.
Tamam, peki. O zaman oraya sadece benimle gideceksin, yalnız değil. Sana hediye getirmiş değil mi? Eskilerden konuşuyor. Ona çok öfkeliyim. Artık fazla oluyor.
Bunu biliyorum Şahzaib. Ben de gelmesinden hoşlanmıyorum. Ama niye Haris yüzünden evime gitmeyeyim?
Çünkü ben istiyorum İsra. Sana ne oldu? Artık haddini aştığını söylüyorum. Sana bakışından hoşlanmıyorum. Bak bunun üzerine çok düşündüm. Gitmeyeceksin.
Bu ne?
Döndün mü? O benim şalım.
Burada ne arıyor?
Odayı temizlerken unuttum sanırım.
Bir daha unutma. Şimdi git.
Ne yaptın? Niye hemen gönderdin? Ona bir soru soracaktım.
Soru mu soracaktın? Nasıl yani? Böyle küçük bir meseleyi büyük...
Küçük bir mesele mi? Yatak odamda bu kızın şalını buluyorum ve buna küçük mü diyorsun?
Benden şüpheleniyor musun?
Şüphelenmiyorum. Ama bu gördüklerim için bir cevap istiyorum.
Haris'in varlığı yüzünden kendi ailemin evine gitmemi bile yasakladın. Peki Nimra? Nimra burada bizimle yaşıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bununla bir sorunun yok değil mi? Niye? Niye Şahzaib? Tek kıskanan sen misin? Ya ben?
Sen bana güvenmiyorsun.
Sen de bana güvenmiyorsun.
Nimra ile Haris'i mi kıyaslıyorsun? O senin kocan olmak üzereydi.
O da senin karın olacaktı.
Yarışacak mıyız?
Ben yarışmıyorum. Ama Haris senin düşmanınsa Nimra da benim düşmanım.
O senden özür diledi. Daha ne yapsın?
Sen ona güvenebilirsin, ben güvenmiyorum. Bir düşman dost da olsa düşmanlığından vazgeçmez.
Bak o sadece burayı temizlemiş. Bu konuyu kapatmak istiyorum. Ama bil ki ne düşünüyorsan öyle bir şey yok.
Düşünmüyorum. Görüyorum.
Ne demek istiyorsun? Ne görüyorsun? Onu buraya benim çağırdığımı mı düşünüyorsun? Beni dinle.
Nena, eve ne zaman döneceksin?
Hangi ev? Ailenin önünde beni tehdit ettiğin ev mi?
Nena, lütfen böyle söyleme. Benimle gel artık.
Hayır, seninle gelmiyorum. Bir şeyi çok iyi anladım. Kız kardeşinin ve annenin yanında ben bir hiçim.
Sen neler diyorsun Nena? Onların yeri ayrı, senin...
Benim senin nazarında asla yerim yok. Bunu gerçekten iyi anladım. Yoksa boşamakla tehdit etmezdin. Tam da hayatımıza bir mutluluk gelecekken.
Nasıl yani? Doğru mu söylüyorsun?
Böyle bir konuda yalan söylenir mi?
Neden bugüne kadar söylemedin?
Doktor bu sabah doğruladı.
Nena, lütfen. Her şeyi unutalım. Evimize sonunda bir mutluluk gelecek.
Ne mutluluğu? Bana ne yaptıysan böyle mutlu bir haberi aldığımda bile ağlamaklı oldum.
Özür dilerim. Ben hatamı fark ettim ve söz veriyorum. Bir daha böyle şeyler söylemeyeceğim. Lütfen bana güven.
Ya yeniden güvenimi kırarsan?
Kırmayacağım. Gerçekten. Bunları unutup eve gidelim. Biliyor musun? Annem bu haberi duyu...
Yine mi anne? Neyse ben çocuğumun mutluluğu için dönmeye hazırım ama bir daha böyle bir şey yaparsan seni as...
Yapmayacağım. İnan bana. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.